Ki bu lazerle işlem nasıl biz merak ettik. İsterseniz şimdi kliniğimizde konuk olalım. Marmed Marmara'ya gidiyoruz şimdi. Bakalım Kerem Bey bizlere lazerle gençleştirme hakkında neler anlatacak.
Bu üç aşamada yaptığımız bir işlem. Önce hastamızı birinci aşamada beş yüz otuz iki nanometre dalga boyuyla e, cildindeki tüm lekelerden arındırıyoruz. Yani yaşlılık lekesi, doğum lekesi, çiller, e, oluşabilecek her türlü lekeyi tek tek e, yok ediyoruz. Ayrıca ciltteki kılcal damarlarını e, yok ediyoruz. Çünkü e, bazı ciltler koporozudur. Onları yok ediyoruz. Daha sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada e, yine beş yüz otuz iki nanometre dalga boyuyla yüzün her tarafını tarıyoruz ve böylece yüzdeki dalgalanma şeklindeki renk değişikliklerini yok ediyoruz. Ve bundan sonra üçüncü aşamaya geçiyoruz. Üçüncü aşamada e, bin altmış dört nanometre dalga boyuyla yine tüm yüzü tarıyoruz ve bu sefer ciltteki kırışıklıkları yok edip kolajen uyarımı sağlıyoruz. Kolajen uyarımı şu açıdan çok önemli. Cilde esnekliğini veren, gençliğini veren madde kolajendir ve bu yaşla birlikte azalmaktadır. Bu cihaz sayesinde kolajenler, azalan kolajenler tekrar uyarılarak gençlik yıllarına hemen hemen geri döndürülmektedir. Lazerle cilt gençleştirme ortalama altı seans e, yapılan bir işlem. Birer ay arayla e, yapılan bir işlem. E, Her bir seans yaklaşık otuz dakika kırk beş dakika arasında e, sürmekte ve işlem e, acısız, e, ağrısız bir işlem ve en önemlisi işlemin sonunda kişilerde e, işinden gücünden edecek yüzde yaralar, soyulmalar, kızarıklıklar, diğer bir takım bu işlemlere göre yapılan e, lazer haricindeki e, kimyasal peelinglere göre e, kızarma, soyulma, yara oluşmamakta.
Evet, bu arada ben hemen küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ücretsiz danışma ve muayene kazanmak istiyorsanız ve sorularınız için hemen trend yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz ve adınızı soyadınızı aynı zamanda sorularınızı otuz altmış sekize gönderebiliyorsunuz. Şimdi Meral Hanım, Kerem Bey bize cilt gençleştirmeden bahsetti ama bir de epilasyonu sormak istiyoruz.
Hı hı.
Peki epilasyonda nasıldır, etkili midir?
Ee, herkesin e, çok sevineceği bir e, yöntem. Çünkü e, yaz aylarında biz epilasyon yaptıramıyorduk. E, leke kalabilir.
Çünkü cilt eğer yanıksa ya da güneşten bronzlaşmışsa, solaryuma gidilmişse epilasyon yapabilmek mümkün değil.
Bronzlaşmışsa. Evet, biz lazerimizle on iki ay boyunca bunu herkese önerebiliyoruz.
Artık böyle bir şey mümkün mü?
Evet, on iki ay boyunca ve e, biraz daha farklı yine. Eskiden ince tüylerimizin giderilmediğini şikayeti vardı. Çünkü lazer daha kalın tüyleri görüyor. Ee, bizim lazerimizde gerçekten ince tüyler de görebiliyor.
Artık ince tüyleri de görebiliyor ve yaz kış lazer uygulayabiliyorsunuz.
Evet, on iki ay boyunca böyle bir şey yok. Çünkü yurt dışından gelen hastalarımız da çok oluyordu. Ee, hep yaz aylarında geliyorlar ve bu işlemden faydalanamıyoruz diyorlardı. Şimdi artık öyle güzel bir müjdeli haber gibi bunu duyurabiliriz.
Evet, özellikle yaz dönemi e, böyle bir koşuşturmaca yaşanıyordu.
Evet.
Yaz döneminde rahat rahat uygulatabilecekler diyorsunuz.
U- uygulatabilirler tabii.
Hem baylar hem bayanlar mı?
Tabii ki tabii ki baylar da çok e, lazere, epilasyona yöneliyorlar. Özellikle boyun bölgesindeki kıllardan çok rahatsız olan baylar var. E, artı e, kulak içi ve burun içi kıllarından. Onun için çok e, sıklıkla baylar da geliyor.